Çok kötü bir girdabın içine giriyoruz şu anda. Ben ne yapayım? Aa! Gel.
Abi kutu var.
Ananı av.
Yukarı katma.
Hey beni yakalasana lanet olası. Lan ben. Aha. Ya ben var ya bak şerefsizlik yapacağım diye öldüm. Pardon.
Ananı avradını
Oğlum bak boşluğuma gel.
Hastir.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Abi gel.
Buradan düşenin aklı kayar. V'ye basamayabilirim bu arada.
Oo başım dönüyor ananı. Aa!
Öldün mü?
Hayır aşağı düştüm.
Ben ne yapayım? Aa! Kim? Oğlum yukarıda bir şey geldi benim yanıma. Bana bak seni lanet olası.
Açma açma kapıyı açma.
Dostum boxer'ın yok gibi görünüyor buradan ama umarım doğru görmüyorumdur.
Korkanın çocuğu olur mu?
Kim bu koşan? <laughs> Ne yapıyorsunuz lan yaratık?
Koşan kim lan? Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Oğlum ikiye böldü adam.
Kimdi o? Mustafa mıydı?
Allah'ım tam arkamda biliyorum chat. Oğlum burada çıkış yok ki.
Yazık kafana.
Dedem.
Lan çekil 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 çekil.
Oo, sen öldün sandık.
Aa, geliyor geliyor geliyor.
Ananı sikeyim ki ananı
Benim anama söyleme bak.
Tam arkamda. Tam arkamda.
Kapat.
İçeri girdi.
Lan. Aman Esra. Hayır.
Lan kim yakalandı?
Dede koş odaya koş. Dede odaya koş.
Koş koş.
Dede odaya koş.
Koşamıyorum. Ananı. Allah kahretmesin ama. Lan oğlum bu yaratıklar sevişiyorlar burada gözümün önünde. Kardeşimi katlettiniz lan. Gel.
Pusmuş içeri.
Gel. Gel. Burada oğlum ne yap? Nereye gideceğiz?
Aa, soldan demin.
Bu kim bir dakika, bu farklı biri.
Bu tarafa geldi.
O farklı biri. O farklı biri. Odaya geri dön. Şaka
Hello.
Kim farklı abi?
yapmıyorum bu arada. O bir açar mısınız abi kimlikleri?
Hello.
Oğlum bu ne lan? Hello hello deyip duruyor lan. <laughs> Salak mısın oğlum?
Nasıl yediniz ama?
Ya bu nasıl bir bağırış ya?
Lan bu nasıl? Lan ananı avradını ne oluyor beyler, koşun.
Abi etme. Etme abi etme. Etme abi etme. Hayır hayır. Bu ne lan? Abi.
Ne? Ne? Ne abi, çıkmaz sokakta mı? Pompa de pompino ne oluyor?
Hayır.
Tutmayın lan şerefsizler, ışık tutmayın. Işık tut.
Ben müzik çalarken.
Beyler size son şakamı yapıyorum. Hey buradayım. Hey beni yakalasana lanet olası. Mustafa adamın götüne fener tutarak ölmüş. Lan ben... Aha!
Ya ben var ya bak şerefsizlik yapacağım diye öldüm. Çocukları öldürtmek için balonu patlatıp saklanacaktım. Yapmadan duramıyorum oğlum. Kanımda hainlik var, şerefsizlik var, itlik, uğursuzluk var.
Çocuk musun ya?
Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım, güvenilmez olalım.
Abi sen bunlar ne yapıyor abi? <laughs> Ne yapıyor bunlar?
Beyler, beyler s**tirin gidin lan buradan.
Bunlar niye burada abi? Kaldık. Adro adamları çek.
Ben de oynuyorum, dur bakalım.
Adro.
Belki fark etmezler bana. Ben sizdenim abi, oynayın oynayın gel.
F'e basıyorsun balonun dibinde. Uzaktan patlatılmıyor. F'e bas, geriye kaç Adro.
Ya bakmıyor ki bana bunlar.
Hayır hayır, balona F'e bas. Mouse'u balona tutup F'e bas.
Ellerindeki balon.
Bak orada yeşil bir meyve suyu var ya, onun bir esprisi var. Abi bir şey konuşuyorduk birader. Şş, alo. Şş, indir bak Kerem ben bir şey anlatıyordum ben arkadaşıma. Kerem Mustafa'yı öldürteyim mi?
Hayır abi, abi yapma, abi yapma, abi yapma, abi yapma.
Hayır hayır hayır. Abi yapma, ben dışarıdayım, ben de dışarıdayım, ben de.
Ben seni öldürdüm.
Mustafa hayır. Anladınız.
Ha. Allah kahretmesin. Oğlum s**tere git, yatağın altındayım, ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum beni niye öldürdü? <laughs> Oğlum beni niye öldürdü lan? Geçmiş olsun, Mustafa öldü.
Ya. Oh.
Fenerleri aç. Geç Kerem sen.
Abi.
Body block.
Ananı avradını. Abi ya. Bir dakika bir gol bir. <laughs>
Mustafa bak şimdi sen görmedin, ben sana söyleyeyim.
Dur dur kapat.
İleride loot var. Gidip loot'u alman lazım önden. Sonra sen git önden bir loot'a.
Feneri de al koş.
Git loot var.
<laughs> Kapat kapat. Abi akıl sağlığı gidiyor çok hızlı.
Allah Allah. Yiyecek içecek ne durumdasın? Ben harbiden.
Ananı
Oğlum bak boşluğuma geldi.
Abi o neydi?
Boşluğuma geldi Kerem, boşluğuma geldi. Koyayım. Çok kötü boşluğuma geldi. Çocuğu bir de levyeyle vuruyor ya. Mustafa bir hiç kıpırdama bakayım, gitti mi gitmedi mi bir ses alalım. Gitmiş. Gel. Ananı.
Abi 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 abi.
Ama bak bu pusu. Bak bu pusu atıyor. Nono vurduğunu koşuyormuş bu koşuyor.
Çıkıyorum ben.
Lavuk evin üstüne çıkmaya çalışıyor. İzliyorum.
Abi şu ayağı mı acaba? Neyse.
Ayağı evet. Çık bakalım bir ince ince.
Yürüyorum ben. Yavaş yavaş gidiyorum.
Tamam.
Ölürsem chat her şey bir deney içinde.
Hadi bakalım.
Ben merak ettim, burayı bırakacak mı ya? Bro evin ırzına mı geçiyorsun? Koyduğumun çocuğu evin ırzına geçiyor bak bak. Geldi geldi geldi, geri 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 geri.
Burada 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 burada, kaç kaç kaç. Odaya gir çabuk, odaya gir. Çabuk yürü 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 yürüsene.
Saklan odaya gir, saklan çabuk çabuk dolaba gir. O dolapta ben varım lan. <laughs> Allah giliye bak.
Ha şey diyor. Bak ağırlık koyacağız buraya bak. 350 LBS. Abi sen tek başına gel. Yeter.
Aha açın kapıyı, açıldı.
Bak demir parmaklık açılıyor.
Gel gel dede buraya çık.
Hah. Beyler bir şeye bastım. Ananı avradını. Beyler kapıyı açın. Lan niye bıraktınız? Ananı sikeyim.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Lan. Ananı avradını. Bak fake yedik. Fake yedik. Meyve suyu. Ananı avradını nesin sen?
Oo, o ne?
Oğlum bak hep boşluğuma geliyor benim. Orada hiçbir şey yoktu oğlum ya. Bak beyler bir oyun oynuyoruz. Gelin gelin bir oyun oynuyoruz. Gelin bir oyun oynuyoruz. Gelin bir oyun oynuyoruz.
Hı.
Tamam mı? Gelin bir oyun oynuyoruz. Herkes sırayla bir adım atıyor. Tamam mı? Ha, çık bunun üstüne. Çık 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 çık. Hadi lan canavara gideceğiz ya beyler. Korkmayın.
Attım ben bir adım.
Hah tamam. Adro bir git bir adım.
Tamam ben çıktım yatağa. Ha.
W'ye bir tur bas çek. Anana oğlum ne yapıyorsun? Dur burada başka bir
Tamam.
Oğlum nerede sen ölmedin?
oyundayız biz ya. Bir dakika dur bak.
Siz beni niye bıraktınız kapıda yarım saattir şey kovalıyor beni ya canavar.
Adro oyunu bıraktın, gel buraya. Biri patates alacak. Gel buraya gel. Kerem sen de.
Attım.
Attı.
A few moments later.
Allah'ım yaklaştık. Aa, camı zorluyor, camı zorluyor bak.
Oğlum geliyor.
Camı zorluyor beyler, camı zorluyor. Hadi.
Kimde alır attın mı?
Oğlum hangi çakal çikolatayı da aldı?
Tamam.
Ben.
Attım.
Okey.
Oğlum zaten öleceğiniz, verseydiniz çikolatayı.
Abi. Abi ben elimdekini içeyim, öleceğim yoksa.
Adro atsana.
At Adro. Attı.
Attım.
<laughs>
Dede devam dede devam.
Devam mı? Devam mı? Bir dakika, devam mı? Attım mı?
Ben de at.
Attım. Oğlum Kerem'in ölüsü sallanıyor. Attım mı?
Evet.
Attım.
At.
Attı. Aa!
Kaçtı?
Adro kaç. Adro kaç. Ananı avradını s**eyim yaratık. <laughs> Allah kahretsin. Ah! Hani giremiyordu? Hani giremiyordu?
Attım.
Atıyorum, çekil Adro.
Kırmızı oldu.
Ne oldu lan? Allah kahretsin. <laughs> Arkadaş. Değmedi, bir dakika.
Abi gözü tutturmanız lazım ama.
<laughs>
Ya.
Aman hayır.
Senin kafanı.
Lan Mustafa'yı patlatacaktım. Sekti bize, hepimiz patladık amına.
Hepimiz öldük.
Toplu suikast oldu amına koyayım.
Gel gel.
Abi.
Gel gel.
Anca beraber kanca beraber.
Ya Mustafa ne yapıyorsun? <laughs> Ya abi diyor. Geliyorum. <laughs> Nasıl geliyor? Mustafa beni demin niye patlattın oğlum?
Abi intikam aldım.
Bu sen misin yanımdaki?
Zeka ikisini de patlatıp kaçalım mı?
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Aynı şeyi düşündüm.
Ama
<laughs> Son sözü kötü oldu. İnsan bir besmele çeker.
Orada mı Mustafa?
geliyor geliyor. Al beni al beni al beni al beni al.
Nasıl alalım nasıl?
Nasıl aldın sen oğlum?
Beni al beni al.
Nasıl alalım? <laughs>
Elimizi mi uzatalım?
Bodrum çok fena bir yer biraz, Allah kahretsin. Çok fena.